24 Şubat'ta başlayan Ukrayna'nın işgali sonrası 27 Avrupa ülkesi Rusya'ya karşı yaptırım kararı aldı. Batı Rusya'yı ekonomik olarak zor durumda bırakarak savaşı bitirmeyi amaçlarken, Putin de en büyük kozunu oynayıp Batı'nın gazını kesti. Bu gelişmelerin ışığında Avrupa'da doğal gaz fiyatları %500'e yakın zamlanırken, kara kış öncesi Hollanda'dan çok konuşulacak bir karar geldi. Hollanda, Rusya'ya karşı uygulanan yaptırımlardan çekildi. Dondurulan 13 Rus malvarlığı sahiplerine geri iade edildi. 25 Hollanda şirketine, Rus gaz devi Gazprom'dan doğal gaz ve enerji anlaşması yapması için izin verildi. 150 Rus vatandaşına, şirketine, belediyesine, kurumuna ve eğitim kuruluşuna uygulanan yaptırımlar kaldırıldı. 13 sivil toplum kuruluşu üzerindeki yaptırımlar kaldırılarak, Rusya ve AB arasında diyalog kurulmasına yardımcı olma amacıyla yasal izinler verildi. Bir Hollanda şirketine, Rus şirketlerinden ve devletinden ödeme alabilmesi için izin verildi, söz konusu yaptırımlar kaldırıldı.